Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi bir tane oyun oynayacağız şimdi. Bu oyunda böyle tırlar var, arabalar var. Onları modifiye edip sürebiliyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Görevler falan da yapabiliyorsunuz. Hop bir yudum çayımı içeyim. Ve biz de bugün arkamıza samanı yükledik. Ford'umuzla şöyle göstereyim hemen size. Mavi bir Ford var şu an bende. İşte bu mavi Ford'la zorlu yollardan geçeceğim. Neden bu külüstürü aldım diye soracak olursanız, bu araç dağlar için üretilmiş resmen. Dağlarda böyle toprak yollarda güzel gidiyor çünkü bu araç. Güzel viraj falan alabiliyor. O yüzden bugün ben bu aracı aldım. Yani normalde güzel arabalar alırdım biliyorsunuz. Tırlar, arabalar. Ama bugün yol fena. Arkamızda yük çok. Hem üstelik 60'a daha zor gidiyor zaten araba. 60'la zor gidiyor yani. Onu söyleyeyim, 60 kilometreye zar zor çıkıyor. Buralarda cart curt siz ilerisini göreceksiniz. Asıl sıkıntı ilerisi zaten. Bakın görmüş olduğunuz gibi 60'tan yukarıya çıkmıyor. Bu bizim için güzel. Virajları hiç şey yapmadan alabiliyorum. Bakın. Gaza basarak keskin bir viraj alayım mı? Hop. Çünkü bu araç böyle şeyler, böyle dağlar için falan üretildi. Yani bu araç engebeli arazilerde gider. Şimdi yollara gelince yollar çok tehlikeli. Köprüler var. Köprüler kırık, güven vermiyor. Keskin virajlar çok var. Garip yerler var. Gideceğimiz yer çok uzak. Şu an yani bayağı uzak gideceğimiz yer. Baksanıza arkadaşlar, bayağı yavaş gidiyor. Hiç gaz yemiyor. Şuraya bakın. 20-30 anca yani.
Ya bu araçta bu şekilde böyle yavaş gideceksin. Baksana. Ne güzel masum araç. Ama okey, sıkıntı yok, okey. Arkamızda saman var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şu an çok yük yani bu. Şöyle göstereyim. Bayağı bir şey yani. Araç güzel. Bir saniye, ön tekerde bir sıkıntı var. Sağ taraftaki ön tekere bakın. Yamuk gidiyor. Yak dörtlüleri sağa çek. Bakın arkadaşlar, şöyle bir dikkatli bakın. Bakın. Tekerlek yamuk gidiyor farkındaysanız. Bakın. Çok garip değil mi? Neyse. Kornamız da şu şekilde arkadaşlar. Dinleyin. Bu şekilde. Gayet güzel. Bu oyun online'da oynanabiliyor. Tek de oynanabiliyor. Ama online oynayınca böyle görevler yapamıyorsunuz. Sadece arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Görev olmuyor. Ama olsa güzel olurdu. Cidden. Bu arada bu yol tek şeritli diye düşünebilirsiniz ama bu yol iki şeritli. Gerçekten şaka değil bu arada. İki şeritli bakın. Şurada hatta solda bakın. Karşıdan gelenlerin dinlenme yeri var. Yani bu da kanıtlıyor zaten şey olduğunu. Böyle geçelim. Şu an gayet iyi devam ediyoruz. Güzel devam ediyoruz.
Oyun Türkçe arkadaşlar. Çok iyi değil mi ya? Gerçekten. Bayağı iyi. Tırlara modifiye yapabiliyorsunuz. Arabalara da. Oyunda motor bile var. Traktör de var hatta. Traktör de sürebiliyorsunuz. Arabaları parayla satın almıyorsunuz. Bir tane reklam izliyorsunuz. Mesela diyelim Mercedes tır alacaksınız. Reklam izleyip alacaksınız diyecektim. Heh, köprü. Reklam izleyip alıyorsunuz. Kontrol çıktı. Bir tane sol tekerim şeye düştü. Boşluğa. Bir tane reklam izleyip o Mercedes tırınızı alabiliyorsunuz. Bir tane reklam izleyip araba alabilirsiniz. Bir tane reklam izleyip traktör alabilirsiniz. Bu şey modifiyeleri de oyunda kazandığınız parayla yapıyorsunuz. Diyelim görev yapmak istemiyorsunuz. Para kazanmak istiyorsunuz oturduğunuz yerden. Reklam izlemek zorundasınız. Bir tane reklam izleyince 5000 TL geliyor. Böyle bir oyun. Ya ben oyunundan memnunum şu an. Online falan oynuyorum hatta ben. Güzel oluyor. Arkadaşlarınızla oynayın. Çok iyi. Gelsin arkadaşınız arkanızdan. Yarış falan yapın arabalarla, ne bileyim. İstediğiniz her şeyi de yapabilirsiniz yani. Birlikte görev yapabilirsiniz. Böyle aynı bunun gibi zorlu yollardan geçebilirsiniz. İstediğiniz kadar isterseniz 100 tane bütün dünyayı toplayın. Gene ya en fazla 10 kişi oynanıyor sunucuda. Ben öyle biliyorum. En fazla 10 kişi girebiliyor online sunucuya. Daha da fazla kişi giremiyor. Bu şekilde bir oyun. Ama gerçekten çok iyi. Yüklemek isterseniz oyunun adı, burayı dikkatli dinleyin. Oyunun adı Etiket Tofaş. Bu. Etiket Tofaş yazın. Etiket Tofaş yazınca bir tane oyunda direkt oyunu yükleyin. Bu oyunu istiyorsanız. Grafik kaliteleri falan bakın iyi ama çevre kalitesi iyi değil. Tek oyunun sıkıntısı, telefonda oynarsanız şıp diye şarjınız biter. Ben bile tablette oynuyorum şu anda. Şarjımı çok hızlı götürüyor ama o yüzden ben şu an şarjda oynuyorum. Şarjımı o yüzden götürmüyor. Yani telefonda oynayacaksanız bu oyunu ya %100 şarj yapın ya da şarja takılı oynayın. Bu kadar diyorum. Oyunla şey demem bu kadar.
Şimdi görevi bırakınca isterseniz bir tane daha görev alıp aşağı götürüyorsunuz bu sefer o görevi. Şöyle göstereyim şimdi bir de size. Bitirdiniz. Sebze götürebilirsiniz. Odun götürebilirsiniz. Saman götürebilirsiniz. Ben şimdi sebze götüreceğim. Ama ilk defa sebze götüreceğim. Gerçekten bu arada ilk defa götüreceğim. Ben normalde hep saman seçerim. Çünkü saman güzel oluyor. Arabaya daha çok yakışıyor, tıra. Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. He, bir de şöyle bir şey var. Online bu haritada oynarsanız eğer sürekli yol vermeniz lazım. Mesela dönüşte aynı anda iki karşıdan gelenle sen böyle dönerseniz büyük ihtimal çarpışırsınız. Birisinin birisine yol vermesi lazım. Dar yollarda böyle arkadaşlar. Ve o köprüden geçtik yani bir tane kırık dökük köprü. O köprüde tek kişilik. Tek bir kişi geçebiliyor, sonra diğer kişi geçebiliyor. Onun için seçim yapmanız lazım yani. Sen mi geçeceksin, ben mi geçeceğim? O karar verilmiyor işte. Yukarıda chat var. Yukarıya dokunup yazabiliyorsunuz. İşte ne bileyim sen geç falan. Öyle yapabilirsiniz. Bu oyun güzel. Gerçekten. Şöyle kamera şeyi var. Öyle şey var işte. Surat işaretler. Ondan sonra radyo var. Dinleyin istiyorsanız. Bekleyin. Heh. Açıldı. Radyo Türk açıyorum. Birazdan başlayacak. Başladı galiba. Yok.
Bilemedim. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönüle sebep.
Sana verdim gençliğimi, gözün kör ola. Bilemedin kıymetimi, dert seni buna. Bilemedin kıymetimi, dert seni buna. Yüce Mevlam yaksın seni, gül benzin sola. Vay benim vefasız, insafsız yarim. Vay benim vefasız, hayırsız yarim. Oy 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 oy, gün görmeyesin. Oy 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 oy, hep sürünesin. Lele oy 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 oy, ciğerin yansın. Oy oy, muradın gözünde kalsın.
Evet, böyle şarkılar falan var. Şimdi bir de Kral Pop açayım.
Üşüyor musun sen de benim gibi? Gülüyor musun ya da alay edip üzecek bu da belli. Gün gelir onca verdiğin sahte söz gibi unutamıyorum. Anlasam gurur bile çare etmiyor, yazık duramıyorum. Yeter daha, dayanmaya gücüm yetmiyor. Ah, üzüyor gece kabuslar gibi gittin sen de vefasızlar gibi. Çıkarım önüne kanunlar gibi, haklıysam aslanlar gibi. Üzüyor gece kabuslar gibi gittin sen de vefasızlar gibi. Çıkarım önüne kanunlar Gibi haklıysa aslanlar gibi. Üşüyor musun sen de benim gibi? Gülüyor musun ya da alay edip üzecek bu da belli. Gün gelir onca verdiğin sahte söz gibi unutamıyorum. Anlasam gurur bile çare etmiyor yazık, duramıyorum. Geçer daha, dayanmaya gücüm yetmiyor. Ah, üzüyor gece kabus.
Evet, geldik arkadaşlar. Şarkılı bir şey oldu bu aşağı iniş. Ama gayet havalıydı değil mi? Çok havalıydı ya gerçekten. Oyunda şarkı bile var yani. Siz düşünün daha ne kadar iyi olabilir. Oh. Bitti. Daha sınırsız oğlum. Daha tekrardan oraya gidip şey yapabilirsiniz. Bakın hala orada görev var. Oyun başlangıcında zaten sizi görevin yanında doğurtuyor. Siz direkt görevin yanında başlıyorsunuz. Ve ben köy haritasını seçtim. Şu an ben köy haritasındayım. Arabanın arkası boşken de böyle gözüküyor. Tırın. Şimdi size bir oyun menüsünü göstereyim. Tofaş mı arıyorsunuz? Buyur var. Sedan mı arıyorsunuz? O da var. Motor mu arıyorsunuz? Tabii ki de var. Gene bir tane mi sedan arıyorsunuz? Gene var. Hatta bu PUBG'deki sedan. BMW mi arıyorsunuz? Buyurun alın size BMW. Oğlum BMW güzelmiş lan. Motor mu arıyorsunuz? Buyurun motor. Hem de patır kütür. Volkswagen mi arıyorsunuz? Buyur. Aa bak yanında aslan da var. Bu aracın ismini ama bilmiyorum ama bu şey aracı. Yarış aracı mı istiyorsun? Buyur. Sonra tekrar mı motor istiyorsun? Al buyur. Ford tır mı istiyorsun? Buyur. Kardeşim yani. BMC mi istiyorsun? Buyur. Fatih mi istiyorsun? Buyur. Şunun markasını bilmiyorum. Bunu mu istiyorsun? Buyur. Benim sürdüğüm Ford da burada zaten. Şimdi sürdüm. Merso mu istiyorsun? Buyur. Scania mı istiyorsun? Tabii ki de var. Eksik kalmaz. Ah traktörler. Bakın arkasında odun falan taşıyor bunlar.
Bakın. Onlar da böyle tırlar. Bakın. Üf. Bu çok fena bir BMC. Böyle küçük kamyonetler mi istiyorsunuz? Buyur. Bak Ford, Ford. Al bir tane daha Tofaş. Hem de bu en iyisinden. Al gene Ford. Hatta ben bunu şey yaptım bile. Böyle küçük kamyonetler mi istiyorsun? Al, o da var oğlum. Ford'un bunu şu garip aracını mı istiyorsun? Buyur. Fiat mı istiyorsun? O da var kardeşim. Ne arıyorsan var anasını satayım. Beypazarı nasıl mı modifiye yapılıyor? Mesela ben hangisine yapsam modifiyeyi? Bir tane araca modifiye yapmak istiyorum. BMW'yi yapacağım. BMW'yi sürerim ara sıra çünkü. Aracı almak için reklam izliyorsun.
Martı Tag.
Reklamını izledin, aracını aldın. Modifiye kısmına gelince burada elbiseni değiştiremiyorsun. O da gelmemiş. Yazı mı istiyorsun? Ön cama yazı yazabilirsin. Arka cama yazı yazabilirsin. Plakanı da yazı yazabilirsin. Drift ayarlarını da yapabilirsin. Al buyur. Bak diferansiyel, vites, ağırlık merkezi, süspansiyon. Her şey var abi. Ne arıyorsan var. Renkler al bak. Gövde boyası. Hop. Cam boyası. Hop. Buradan. İç boya. Hayır bir saniye. İç boya. Bu ne ben de bilmiyorum. Bana da sormayın o yüzden. Aa bak lastik boyası. O siyah güzel gözüktü lan. Bir tuvalete git. Tamam. Rahatladım. Parçalar. Rüzgarlık mı arıyorsun? Buyur. İstediğin rüzgarlığı ara bul. Aa bak oyun parası. 1000 tane oyun parası verdim. Anasını satayım. Jantlar. Bu kötü. Daha iyi. Ön tampon. Bakın. Öyle BMW şey koyabiliyorsunuz. Tabii ki de koyacağım. Benim en sevdiğim araç zaten BMW. Bakın şöyle şey öne koyabiliyorsunuz. Daha sonracığıma direksiyon ayarlayabilirsiniz. Bu ne ben de bilmiyorum. Ayarlanmıyor çünkü. Ön kaput. Böyle yapabilirsin ama ben yapmayacağım. Çirkin gösteriyor aracı. Arka tampon. Bir saniye, ne değişti? Gene hiçbir şey. Bazen oluyor böyle ya.
Pas pas. Sana pas. Sana pas atacağım. Bunu satın aldım. Şapka diye bir şey. Böyle arabanı dekor ediyor. Bak mesela arkaya bir şey koydu. Böyle içeriye de koku koydu. Aldım. Ve bu kadar. Ama başlat diyorsun. Tek oyuncu, çok oyuncu. Ben tek oyuncu. He, bilet de var. Öyle bir şey de var. Bakın şimdi. Şu görmüş olduğunuz biletleri neyle satın alıyorsunuz biliyor musunuz mu? Satın almıyorsunuz. Onun için de reklam izliyorsunuz. Evet, 2 ticket veriyor, bir tane bilet veriyor. 2 tane reklam izliyorsunuz. İki tane bilet alıyorsunuz. Bir reklama 2 bilet. Şimdi şehir 2 var, dağ yolu var, köy var, şehir var. Ben yine köyde şey yapacağım. Bir de şu var. Araba varken görev alamıyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Alabilir miyim lan acaba? Deneyelim mi? Alınmıyor. Çok iyi ya. Hop, el freni de var. Drift de atabilirsiniz. Hop, şöyle BMW ile hop bir drift. Arkadaşlar oyun bayağı iyi. A101 var lan. Oğlum oyunda A101 var lan. Arkadaşlar siz daha ne istiyorsunuz? Oyunda A101 var, A101. Götüreyim mi sizi A101'e? Belki bir şeyler alırsınız. Daha doğrusu bu A100 1001. Park et. Şurada nasıl indiğimi sorarsınız. Şurada bir işaret var. Burada kapı işaretine tıklayıp iniyoruz. Oturma işaretine basıyoruz. Çay işaretine basıyoruz. Çay içiyoruz. Bakın emojiler. Böyle. Koşma var. Karakteriniz koşuyor da. Galiba o bozuk, koşmuyor benimki. Zıplama var. O kadar. Tekrardan kapı işaretine basıp şey yapabiliyorsunuz. Ha bir de drone var. Bakın. Drone.
Dıştan da BMW böyle gözüküyor. Hatta şöyle bir gaza basıp hemen şöyle gösterebilirsiniz. Şöyle. Üf, mükemmel olur ya. Bununla gazı kökleyelim mi arkadaşlar? Biz eskide 70-80 ile gidiyor anasını bacısını. Gir bakayım çamura. Çamur bize işlemez oğlum. Bas gaza aşkım, bas gaza. Aynı ETS işte. ETS'yi bilenler bilir. Bak ETS'de araba var. Bunda da var. Tır var. Bunda da var. Traktör yok ama o bunda bile var. ETS'de traktör yok ama bunda var. Yani bir de aradaki farkı siz düşünün. Bu daha iyi. Ya grafik olarak tabii ki de ETS. Ama şimdi gelip böyle çok güzel bir oyun arıyorsan tabii ki de bu. ETS, ay, bu ETS'ye 1000 basar bu arada. Bana göre öyle. ETS buna 2000 basar. ETS daha iyi oğlum. Aa, bir şey fark ettim. Frene basarken döndürmeyin direksiyonu. Onu fark ettim. Neden biliyor musunuz mu? Direksiyon döndürseniz bile dönmüyor çünkü frene basarken. Bak şimdi. Hop frene basıyorum. Dönmüyor. Aha ne oldu? Ha, tamam. Ha, diyelim bir yerde kaldınız mesela. Böyle kaldınız şimdi. Çıkamıyorsunuz. Şurada bakın. Şurada bir yenileme tuşu var. Ona basınca tekrardan yola çıkıyorsunuz. Şöyle kameralarımız var. Daha sonra şu sağda dörtlümüz var. Şöyle sol sinyal var. Sağ sinyal de var. Işıklar var. Arabayı açma kapama var. Bak bak ne güzel araç. A diyelim buradan böyle düştün. Ne mi yapacaksın? Hop dediğim tuşa basıyorsun. Yine kaldığın yerden devam ediyorsun. Woo! Şimdi size bir de multiplayer'ı göstereyim. Ama onun için de reklam izlemem lazım. Onu da başka videoya. Motor da mı göstersem lan? Motora ben hiç binmedim. Traktöre de hiç binmedim. Yok ya. Sonraki videoya bırakırım. Her neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.